Hamitköy'ü geçtikten sonra böyle bir köprü var. Evet değerli takipçiler, burası Ekincik Koyu'na giderken Hamitköy'ü geçtikten sonra, köprüyü geçtikten sonra tepelik bir alan var. Manzara seyretmek için müthiş bir yer gerçekten. Tam Köyceğiz Gölü ayaklarımızın altında. Ne kadar güzel bir doğası var gördüğünüz gibi. Bu doğaya hayran olmamak elde değil. Ekincik'e 12 kilometre kaldı. Şurada yol ayrımı var. Sultaniye Kaplıcaları var şu tarafta yol ayrımı olarak sol tarafta. Çok yakın zaten buradan itibaren Sultaniye Kaplıcaları. Evet, yine aşağı tarafta tam net görünmese de çünkü çok orman var gerçekten. Köyceğiz Gölü çok az bir kısmı görünüyor. Şöyle çiçekler var. Her yer ormanlık alan. Gördüğünüz gibi şurada dağ var. Burada dinlenebilirsiniz. Şöyle şurada. Yani bir 5 dakika falan mola verebilirsiniz burada.
Aşağı doğru daha yollar var. Yine bir manzara göstereceğim sizlere. Yüksek bir alandayız. Karşı taraf küçük görünüyor. Koyu görebiliyorsunuzdur. Orası Ekincik plajı. Az sonra gideceğiz.
Yaralandım.
Burası Ekincik plajının kenar kısmı. Burada mangal yapılıyor. Piknik alanı gibi bir alan yapmışlar buraya. Gördüğünüz gibi şu şekilde mangal. Mangal yapılan alanlar burada. Plaja yakın. Plaj zaten karşı tarafta. Şöyle.
Elisa, Elisa, Elisa. Gel buraya, burada oyna gel. Gel, babanın yanında oyna. Hadi gel.
Şöyle yukarı kısımda arabalar park edebiliyor. Zaten giriş ücretli yukarı tarafta. 10 lira girişte giriyoruz. Burası böyle bir ortam. Kalabalık bayağı, gördüğünüz gibi kalabalık bir ortam. Ekincik plajı da burası. Güzel bir koy. Hemen derinleşiyor deniz. Koy ama çabuk derinleşme durumu var. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle voleybol sahası var. Plaj voleybolu oynanabiliyor. Şezlonglar ve hasır şemsiyeler. Karşı tarafta tekneler var. Ve şu taraf zaten ağaçlarla dolu. Güzel bir manzarası var. Doğayla iç içe bir manzara. Evet, akşam vakti plajın son durumu. İyice dalgalar arttı. Evet, akşam vakti plajın son hali bu şekilde. Karşıda tekneler var.
Soyunma kabinleri var karşı tarafta. Yine piknik alanları geniş şekilde görüyorsunuz. Şu tarafta kamp alanları var. Çadır ve karavanlar kuruluyor. Hemen sağ tarafta.